Hemen kadroları saymak istiyorum. Dark Passage kadrosu Maiko, Loren, Swoon, Mirk ve Exalted.
3, 2, 1.
Azuro kadrosu Tylin, J-Bot, Wacker, Eresbos ve Şahin'den oluşuyor. Ve santral haritasındaki mücadele başladı.
İkili combo.
Tylin'den mükemmel bir frag orada Exalted düşürmeyi başarıyor. Arkasından Maiko geldi ve onu vurdu. Şimdi A tarafında bir çatışma var. Maiko Eresbos'u da öldürmeyi başardı. İkili combo gerçekleştirdi. Bu mücadeleyi Dark Passage kazanırsa seriyi 2-0 yapacak ve yarı finale yükselecek.
3, 2, 1.
Azura kazanırsa mücadele 1-1'e gelecek ve 3. haritaya, dökümhaneye uzayacak. Orada arkadan bir oyuncu yakaladı ve şimdi Lego Nörotti'yi öldürmeyi başarıyor.
Asist.
Iron Wrist Nemos'u öldürdü. Nemos Lego'yu öldürmeyi başarabilirse Logicman'den bir frag geldi fakat Johnny Johnson'u öldürmeyi başardı.
Ocak söndüren.
Iron Wrist Johnny Jones'u vurdu. Dart MD geriye kalan son oyuncu. Dart MD önce Glove'u öldürdü. Iron Wrist'e vurabilecek mi? Evet, vurmayı başardı ve 3-2'ye geliyor skor. Iron Wrist'ten birer frag daha geldi. Iron Wrist tek kaldı şu anda. Iron Wrist'e vuruyor Nimus ve Atanet bu haritayı kazanan taraf oldu.
3, 2, 1.
Taşköy haritasında.
Logic Man. Logic Man orada Neurotic BH'teydi ve Neurotic ölü taklidini yemedi onun. Onu öldürmeyi başarıyor. Logic Man ölü taklidi yeteneğini kullanmıştı ve orada rakibine güzel bir fake vermişti. Fakat ayağa kalkınca Neurotic onu öldürmeyi başardı. Oyundaki değişik özelliklerden birisi ölü taklidi yeteneği. Vasili Miraç'ı öldürerek ilk frag'i yaptı. Şimdi Black mantıklı Black'ten bir headshot daha geldi. Andrei'yi öldürdü. Black bir headshot daha atıyor. Darbeli'yi de vurdu. A'ya gelen 3 EV oyuncusu birden öldürdü. Joshi sonunda onu öldürmeyi başaran isim oluyor. Sadece Joshi ve Vasili kaldı. Vasili şimdi Onur Topuz'u indirdi ve bir frag daha yapmaya çalıştı. Levo'yu da vuruyor. Joshi'den çok güzel bir vuruş.